Herkese selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars videosu ile daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün son dakika bir gelişme oldu. Bildiğiniz gibi bugün Bo Challenge gelecekti. Diğer adıyla Bo etkinliği gelecekti. Ve arkadaşlar maalesef geldikten sonra bug'ları falan olmuş ve Brawl Stars ben yayından çıkar çıkmaz bakım molasına girmiş hayattaki şansıma. Ve arkadaşlar yenilenler için tekrardan girme hakkı oluyor artık arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık yani ben yenilmiştim ve tekrar girebileceksiniz arkadaşlar artık. Yani bence çok iyi bir şey oldu. Vallahi çok iyi bir şey oldu. Ve bu neden oldu? Onu söyleyeceğim bu videoda. Ve videoya geçmeden önce arkadaşlar cidden çok emek veriyorum. Bu videoyu hemen son dakikayı hemen görür görmez hemen videosu çektim arkadaşlar. Çekmek istedim. Ondan önce arkadaşlar like atmazsanız like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız bildirimleri de açabilirsiniz. Bildirimleri de açarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Cidden çok emek veriyoruz arkadaşlar. 1200'e çok az kaldı. Umarım en kısa zamanda oluruz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi biz bu turnuvası, bu etkinliğinde hangi haritalar olacak diye bir video paylaşmıştık ve kafatası serisi, bolluk ve kıtlık, kaya savaşı ve 2000 göl var arkadaşlar. Asit gölleri olması gerekiyordu. 2000 göl yapmışlar. Değiştirdiler mi acaba geçenkinden? Bilmiyorum, değiştirmiş olabilirler. İşte böyle olacaktı. Ve arkadaşlar onu da kartlar kısmında izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar bugün yayın açarak bo etkinliğini oynarken yayını bitirdikten sonra ben yenildim. Yayını bitirdikten sonra maalesef bakım molasına girmiş. O nedenini söylüyorum şimdi. Nedeni bazı yıldız güçlerinde bug'lar varmış. Bildiğiniz gibi Mortis'e falan hani yarasa bug var ya, onlar falan kaldırılacak herhalde. Onları düzelttiler. 25 dakikalık bir bakım molasıymış ve onun dışında ikili mücadelede de bug'lar varmış abi. Onları da şimdi oyu düzeltmek için o yüzden açmışlar. Hani bakım molasına girmişler. Dediğim gibi bir taraftan iyi oldu yenilenler için ve daha fazla yıldız puanı, daha fazla para kasabilirsiniz abi ve ikinci bir şansımız oldu. Yani bu çok iyi oldu bence. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Discord gelebilirsiniz arkadaşlar. Discord'un linki açıklamalar kısmında mevcut. Instagram'ında mevcut. Gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Son dakika bir gelişme oldu ve hemen paylaşmak istedim dediğim gibi. Dediğim gibi bir şansınız daha oldu yenilenler için. Benim için de aynı şekilde. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmadıysanız hala like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız arkadaşlar ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. 1200'e çok az kaldı. En kısa zamanda inşallah olacağız. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.